Esselamu Aleyküm arkadaşlar. YouTube'da Zafer Şık kanalımızda bu dersimizde okuyacağımız metin bu. Böyle ana metin arkadaşlar. Nesih e, rika karışımı. Sağda di, e, buyuruldu divani kırması var. Daha da üstte arkadaşlar talikatla yazılmış bir metin var. Hemen Bismillah diyerek başlayalım. Evet, şevketlü, mehabetlü, kudretlü padişahı alem penah hazretlerinin Hak Sübhanehu ve Teala mübarek vücudu hümayunu şevket makrunların hatalardan hıfz eyleyip seriri saltanatı husrevani, husrevanilerinde evet hüsrevanilerinde daim ve kaim eyleye. Amin. Arzuhali kullarıdır ki hala Sinop'ta, evet Sinop'ta Seyyid Bilal. Seyyid Bilal arkadaşlar Anadolu'nun ilk şehitlerinden olduğu yazılıyor. Başını vermeyen şehit olarak zikrediliyor arkadaşlar. Bununla ilgili e, bu kıssayı da sizler araştırabilirsiniz. E, bunu bu cihette okumayı tercih ettim zaten arkadaşlar. E, Seyyid Bilal'in başını vermeyen şehit olduğunu ifade etmek babında. E, devam ediyoruz. Seyyid Bilal e, Zavdarı diye yazmış, Zavedarı. Yani Zaviyedar arkadaşlar. Olan, evet olan Seyyid Muhammed bila velet fevt olup oranın zaviyedarı Seyyid Muhammed çocuğu olmadan vefat etmiş. Zavdarlık yani zaviyedarlık hizmeti muattal olmala merahimi mülükanelerinden mercudur ki ocağımdan etmeyim mukabelesinde, yani ekmek, yani ihtiyacını karşılama anlamında kullanıyor arkadaşlar. Ekmek parası yani. Ekmek burada etmek diye arşiv metinlerinde sıklıkla karşılaşıyoruz. Etmeyi mukabelesinde bu, bu kullarına sadaka ve ihsan buyurulmak babında emru ferman şevketlü mehabetlü padişahı alempenah hazretlerinindir yazıyor. İmzada bende Yahya Halife. Hemen aşağısında arkadaşlar Teberderanı Hassa. Teberderanı Hassa. Burada bir buyuruldu var. Ee, Hicri yüz elli üç senesinde yazılmış. Ee, bakayım başka bir metin yok arkadaşlar. Şurada aslında bu buyurulduyu daha sonra okumamız gerekiyor. Önce e, şurada sağ e, en üstte arkadaşlar tevcih buyurulmak mercudur. Eddai Es-Seyyid Mustafa. Mustafa e, dönemin Şeyhülislam'ı Mustafa Feyzullah Efendi arkadaşlar. Hemen aşağısında da Ufiye An yazıyor. Ufiye An.
Şimdi e, Hoca Efendi e, Teberdaran Hastadan e, kimdi? Yahya Halife ne yaptı arkadaşlar? Bu makama geçmek için metni yazdı. Şeyhülislam'a gönderdi. Yukarıda Şeyhülislam hemen notunu düştü. Yani bu atamayı uygun gördü. Daha sonra arkadaşlar burada buyuruldu da da e, artık bu e, sadaret makamı artık bunu tasdik ediyor arkadaşlar. Burada, burası sağ, burası şu iki e, Latince S'ye benzeyen kısım bazen çift çizgi geliyor. Belgenin divandan çıktığını gösteriyor. Hemen aşağısında da mucebince tevcih olunmak, şu imza formu da arkadaşlar gibi gözüken buyuruldu ifadesi. Mucebince tevcih olunmak buyuruldu. Ne zaman? on dört Nun yani Ramazan arkadaşlar. on dört Ramazan sene yüz elli üç yani arkadaşlar bu da bin yedi yüz kırklı yıllar yapıyor. Peki hemen sağ üstte de bir dener, derkenar notu var. Mahallinden der kenar oluna yazıyor arkadaşlar. Mahallinden der kenar oluna. Şöyle küçülteyim. Ee, en üstte tabii ki besmelemiz vardı. Ee, orayı unut, okumayı unuttuk. E, çok yukarıdaydı. Gözümüzün önüne kaçmış. Allah affetsin. Evet, Bismillah yazıyordu. Ee, peki belgemiz böyleydi arkadaşlar. YouTube'da Zafer Şık kanalımızda Seyyid Bilal e, Türbesi'nin zaviyedarlığının değişimiyle ilgili vefat sonucunda mahlul kalan e, kısmını arkadaşlar Yahya Halife'nin yani vekilinin geçmesiyle ilgili bir arşiv vesikasını okuduk. Evet, Seyyid Bilal Hazretlerinin zaviyedarlığı ile ilgili bir metindi. Cenab-ı Hak ecdadımızdan ebediyen razı olsun arkadaşlar. Bizler için e, bu vatanın bize bırakılmasında e, zerre miktarı emeği geçen kim olursa arkadaşlar Cenab-ı Hak ebediyen razı olsun. İnşallah bizler de onlara layık birer hafid yani torun oluruz. Teşekkür ediyorum. YouTube'da Zafer Şık kanalımızda başka bir derste görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.